Hiç dikkat ettin mi?
Bazı insanlar sosyal medyada hiç fotoğraf paylaşmaz. Ne selfie var, ne kutlama, ne de buradayım diyen bir kare. Herkes görünür olmaya çalışırken onlar bilinçli şekilde sessiz kalır. Ve hayır, bu utangaçlık değil. Bu özgüvensizlik hiç değil. Psikoloji şunu söylüyor. Bu bir tercih ve sandığından çok daha fazlasını anlatıyor. Gelin sosyal medyada fotoğraf paylaşmayan insanların gerçek psikolojisine bakalım. bir. Popülerlikten önce mahremiyet. Bu insanlar şunu bilir. Görünürlük her zaman güç değildir. Psikologlar buna yüksek mahremiyet yönelimi der. Başkalarının ne gördüğünden çok kendilerinin neye maruz kaldığını önemserler. Beğenilerle beslenmezler. Hayatlarını sergilemeden de iyi hissedebilirler. Bu kaçmak değil, bu zihinsel alanı korumaktır. iki. Güçlü öz farkındalık. Kim olduklarını algoritmalardan öğrenmezler. Ne istediklerini, neyi kabul edip neyi reddettiklerini bilirler. Bu yüzden trendlere kapılmazlar. Kendilerini başkalarıyla kıyaslama ihtiyacı duymazlar. Psikolojide buna benlik netliği denir. Sessiz ama sağlam bir iç denge. üç. İlgiye muhtaç olmayan özgüven. Bazı insanlar görülmeden var olamaz. Bazıları ise görülmeden de tamdır. Fotoğraf paylaşmayanlar genellikle bu gruptadır. Kendilerini kanıtlamaya çalışmazlar. Çünkü içten içe zaten yeterlidirler. Bu özgüven bağırmaz ama kolay kolay da yıkılmaz. dört. Gösteriş değil, derinlik. Bu insanlar paylaşmadan önce düşünür. Paylaşmalı mıyım değil, paylaşmaya değer mi diye sorarlar. Psikolojide buna içsel değerlendirme odağı denir. Yüzeysel etkileşimler yerine gerçek sohbetleri seçerler. Az paylaşırlar ama paylaştıklarında boş olmaz. beş. Dijital illüzyonu görmek. Sosyal medyanın gerçek hayat olmadığını bilirler. Filtrelenmiş mutluluklar, seçilmiş anlar, tek karelik hayatlar. Psikologlar buna sosyal karşılaştırma döngüsü der. Fotoğraf paylaşmayanlar bu oyunu fark eder ve bilinçli şekilde dışında kalır. Gösteri yerine huzuru seçerler. İşin özü şu, sosyal medyada fotoğraf paylaşmamak bir eksiklik değildir. Bazen bu, olgunluğun sessiz bir göstergesidir. Herkes görünmek ister ama herkes görünmeden var olamaz. Eğer sen de paylaşmıyorsan belki sorun sende değildir. Belki de sen dikkati değil, dengeyi seçiyorsundur. Bu tarz psikolojik gerçekleri seviyorsan abone ol. Çünkü burada insanların hayatlarını izlemiyoruz, zihinlerini çözüyoruz.